Kraliçenin ölmesi tehlikenin geçtiği anlamına gelmez.
Hedefe varmak üzereyim.
Sendeyiz Kurt Bey.
Şu ejderin ortadan kaybolması beni delilendiriyor.
Burası bir operasyon merkezi.
Ben bu işten birazcık anlıyorsam o yine bir şeylerin hazırlığı peşindedir.
Büyük bir saldırı hazırlıyorlar. Türkiye'de ses getirecek iki tane saldırı yapacaklar.
Teşkilat yeni bölümde neler olacak? Kraliçenin Rus ajanı çıkmasının ardından aklıma Angelina Jolie'nin filmi Ajan Salt geldi. Onu yetiştiren de bir rütbeli subaydı. Altay kraliçeyi tokatlaya tokatlaya bir hal etse de aralarındaki çekim bir başkaydı sanki. Sadece bana öyle gelmemiştir umarım. Kraliçeyi herkes öldü sanıyor. Ama kraliçe ölmedi. Bakın burada kim var? Kraliçe kulis bilgisi olarak sezon finalinde gidici gibi görünüyor. Zaten şu an gitse düşman taraf boş kalacak. Eksiklik hissedilecek. Benim buradaki ciddi teorim Altay'a Gökpençe mektubunu gönderen kişiyle ilgili. Bence onu Nazım Albay gönderdi Altay'a. Sezon sonu çıkacak ortaya, hatta önümüzdeki bölüm ondan haber bile alınabilir. Ayrıca Altay ve Korkut yani teşkilat zor durumda olacak. Onları kurtarması gibi bir senaryo izleyebiliriz. Ben bu durumu sezon finalinde bekliyorum. Kraliçenin uranyum ile ilgili planı üzerinden Ejder'in onun yerine geçmesi, bu tamamen bir plan olacak ve ekip ciddi tehlike altında olacak. Ama hesaplayamadıkları bir şey onlara engel olacak. Nazım Albay. Birkaç bölüm onun adını çok duyacağız gibi. Evet değerli dostlar, siz ne düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı bekliyorum.